Merhabalar canlar. Matematiğin özüne, çözüm kümenize hoş geldiniz. Bugün sizlere konuların tekrar bir üzerinden geçip öğreten ve ÖSYM tarzında sorularla da bunu pekiştiren bir kitabı tanıtacağım. Biliyorsunuz ben pek kitap tanıtmam ama bu kitabı size tanıtmak istedim. Özellikle konu özetiyle başlayıp müfredata uyumlu ve ders anlatımlı bir kitap. Yani konuların bir kere daha üzerinden geçmek ve net bandınızı TYT'de yükseltmek için bence birebir. Bunun içeriğine geldiğimizde şöyle işlem yeteneğiyle başlayıp doğal sayılar, tam sayılar diye alt başlıklara, temel kavramlara ayırmış durumda kitap. Ve bu kitabın bakın şuradan sonra doğal sayılarda bölme ve bölünebilme ayrı ayrı işleniyor. Asal çarpanlar, EBOB, EKOK, birinci derece denklem, eşitsizlik şeklinde ilerliyor. Problemler bu kısımda ve saymanın temel kuralları, kümeler, fonksiyon, mantık şu kısım özellikle genel yetenek problemleriyle birlikte hem TYT'de hem AYT'de ortak kısım olduğundan çok daha değerli. Şöyle baktığımızda arkadaşlar konu özetini görüyorsunuz. Ardından sorular. Öncelikle konuyu öğreten sorular. Ardından ÖSYM tarzında sorular. Bakın ilerledikçe de bu ÖSYM tarzında soruların uzadığını, sayfalarda daha az soru olduğunu görüyorsunuz. Yani biraz daha ÖSYM tarzına alışmanızı da sağlıyor kitap. Konuyu pekiştirdikten sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık olarak kaç sayfamız var burada? Hemen bakalım. Yani 300 sayfa aşağı yukarı bir kitaptan bahsediyoruz. Yani burada bence bunu şöyle bir aylık bir kamp konuları bitirmişsen şeklinde alıp bitirebilirsin veya mesela ikinci bir kaynak olarak kullanıp konu tarama şeklinde özellikle öğrencilere tavsiye ettiğim, hani bir konuyu bir kaynaktan bitirmek yetmiyor. Bazı konuları bazen 3-4 kaynaktan bitirmek gerekiyor. Değil mi Halil?
Ben de katılıyorum. Bu kaynak çok kolay ya da çok zor değil. Orta orta zor arasında sayılabilecek nitelikli bir kaynak. Konuyu öğreten sorular ve sonrasındaki ÖSYM tarzındaki sorular kesinlikle sınav çalışma döneminde bütün öğrencilerin görmesi gereken, kendisine katması gereken olduğu bir kazanım olduğunu ben düşünüyorum.
Mesela King yayınlarının burada yapmaya çalıştığı şeyi kendisi şöyle anlatıyor. Matematiği bileşenlerine ayırdık diyor. Her bir bileşeni konuyu öğreten sorularla tek tek öğrenip anlamanı istedik. Bu bileşenleri birbiriyle ilişkilendirdik. Büyük resmi görmeni sağladık. ÖSYM tarzında soruları da çözebilmeni istedik. Bizimle birlikte çalıştığında öğrenecek, öğrendikçe de başaracaksın diyor. Kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.